Merhaba arkadaşlar da oğlum.
Merhaba.
Ne yapıyorsun Muhammed Selim? Aa, burası neresi?
Dede
Biz nereye geldik?
Dede
Evet. O da kimin motoru?
Yaye.
Evet, Bilal abinin. Buraya geldiğimiz zaman oynuyoruz değil mi? Evet. Hadi bir sür bakalım. Aa, motor suyun içinde kalmış Muhammed Selim.
Ne?
Çıkabilir mi acaba?
Çıkamaz.
Nasıl çıkaracağız? Suyun içinde kalmış motor.
Dur şuraya götüreyim onu.
Evet, bir çözüm bul bakalım. Motoru nasıl çıkaracağız? Yavaş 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 yavaş. Suların altında kalmış motor ya. Bir tekerlerini falan yıka bakalım. Kirlenmişti değil mi zaten motor? Bir yıka bakalım oğlum.
Soba burada. Onu da
Evet, arkada da var bak. Arkaya da götürüp yıkayabilirsin. Arkaya götürüp yıkayabilirsin oğlum. Hadi arkaya götür. Evet Muhammed Selim, sür oğlum sür. Evet evet.
Bu da temizleyeyim.
Evet. Evet, motoru bir temizle bakalım ya. Çok çamur olmuş.
Temizledim.
Sanki biraz daha tekerlerinde kalmış. Onları da temizler misin? Biraz geri geri git.
Dur uzağa kadar gideyim.
Bak. O geri geri git oğlum. Geri geri bir geri geri manevra yap bakalım. Hadi anneciğim. Oo, çok güzel yapıyor Muhammed Selim. Evet. Evet. Şimdi tekrar mı çamur olacak acaba ya?
Ne?
Tekrar çamur olur mu sence? Tekerleri?
Olmaz.
Olmaz değil mi?
Uzağa kadar gider. Burası olmaz.
Evet. Hadi bir üzerine bin. Bin bakalım. Bir sürebilirsin. Bir sür bakalım oğlum. Bırak ayaklarını oraya. Oo, çok güzel.
Bu tarafa git.
Hadi görüşürüz arkadaşlar da.